Herkese merhaba, Entropy YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Bahar. Bugün yanımda Buğra abi var. Buğra abiyle daha matematik yoğunluklu bir konuşma yapacağız. Çünkü Buğra abi bize matematik derslerine destek olan bir hocamız aynı zamanda. Buğra abi, önce kendini tanıtmak ister misin?
Merhaba, ben Buğra. Boğaziçi'nde matematik okuyorum. 2016 girişliyim. Bu sene matematikte son yılım. Burada gençlerin matematik öğrenmesine yardım etmeye çalışıyorum genel olarak.
Okulun Boğaziçi Türkiye'nin en iyi okullarından biri. Nasıl? Hani ortam olsun, istediğin bir yer miydi? Memnun musun?
Hı hı. Zaten hazırken de Boğaziçi matematik ve fizik arasında kalarak tercih etmiştim. Sonra bölüm içinde zaten tercihimi yapma fırsatım oldu. Çap yapma fırsatları var. Ben matematikten devam etmeye karar verdim. Matematik bölümü çok güzel bir bölüm ama kesinlikle matematiği sadece seven insanların gelmesi lazım. Yoksa hani sadece Boğaziçi olsun geleyim bitireyim diyerek bitirilecek bir bölüm değil genel olarak. Çünkü zor. Birinci sınıfta insanların çoğu okulu bırakıyor. O yüzden sadece matematiği seven bir insanın gelmesi lazım. Ama hani olay da sadece şey değil genel olarak şey çok fazla soruluyor. Matematik bölümü bitirenler işsiz mi kalıyor? Hayır, matematik bölümü bitirenler işsiz kalmıyor. Benim birçok arkadaşım matematikten devam etmeyi düşünmüyor. Ama yapay zeka, makine öğrenmesi gibi birçok geniş alanda iş bulabiliyorlar ki zaten bunlar şu an dünyada en revaçta olan meslek grupları. Onun dışında ekonomiye kayabiliyorlar. Benim gibi akademik devam edebiliyorlar. Okul zaten genel olarak birazcık daha diğer okullardan farkı Boğaziçi'nin. Boğaziçi çok fazla seçmeli ders sunuyor öğrenci ve çok fazla şeye yönelme şansı sunuyor. Mesela benim bir tane arkadaşım matematik bölümünde hani sinemaya yönelmeyi düşünüyor ve bunun için şu ana kadar 8 ders aldı. Başka bir okulda sinema bölümü okusanız belki alacağınız sinema dersi 8 tane oluyor. Öyle Boğaziçi'de ayrıcalıkları tabii ki oluyor.
Anladım. Peki hani son sınıfsın şu an ve önümüzdeki yıl, yani bu yıl sonunda mezun oluyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Gelecekle ilgili planların ne? Ne yapmayı düşünüyorsun? Sen matematikle ilgili yapay zekaya falan mı yönelmek istiyorsun sen?
Dediğim gibi yok. Benim daha matematik kendi içinde. Dediğim gibi ben matematikten devam etmeyi düşünüyorum. Akademik devam etmeyi düşünüyorum. Matematikçi olmak istiyorum. Hedefim bu Amerika'ya gitmek öncelikli olarak. Öyle Türkiye'ye ilk başta devam etmeyi düşünmüyorum doğal olarak. Zaten Boğaziçi'nin en büyük ayrıcalığı genelde o oluyor. Yani ilk başta herkes bir yüksek için, doktora için yurt dışına çıkıyor. Sonra Türkiye'ye dönüyorlar.
Peki sen Türkiye'ye dönmek istiyor musun sonunda?
Sonunda dönmek isterim büyük ihtimalle ve herhalde bir 10 sene falan çalıştıktan sonra diye düşünüyorum.
Anladım.
Peki Türkiye'de hani çok fazla öğrenci matematik öğretiyorsun zaten veya sorularını çözüyorsun, derslerine giriyorsun.
Hı hı.
Matematikte öğrencilerin bu kadar zorlanmasının sebebi sence ne? Yani gerçekten çok zor bir sistem mi var yoksa insanlar psikolojik olarak mı zorlanıyor?
Bence klasik herhangi bir branşta olduğundan çok farkı yok mesela. Aslında herhangi bir lise öğrencisi bittiği zaman tarihi de çok sevmiyor. Seviyorsa kendi merakını araştırması daha kolay olduğu için. Eğitim sistemi çok ezberci. Ezber de doğal olarak zorlaştırıyor çünkü matematik çok birikerek ilerleyen bir şey. Eğer birçok şeyi ezberleyerek ilerlediysen arada unuttuğun şeyler olduğu zaman o bir yerden sonra yıkılmaya başlıyor. Ama öğrenmeyle ilerlediğin zaman her şeyin neden olduğunu bildiğin zaman daha kendin özümseyip daha rahat kavrayabiliyorsun. Ezber sistemin problemi olarak görüyorum.
Anladım. Peki öğrenciler hani matematikte gayet iyi birisin, başarılı birisin. Benim de sorularımı çözüyorsun, oradan biliyorum daha çok. Öğrencilere tavsiyelerin neler olur? Hani bu ezberci sistemi yıkmak, gerçekten matematiği öğrenmek için bununla ilgili bir tavsiyen var mı?
Yani temel olarak ilk başta kesinlikle olayı anlamaya çalışıp sonra artık belli bir tekrardan sonra ezbere dönmesi gerekiyor illa. Çünkü zamanla yarışıyorsun sınavda da. O yüzden ezber kesinlikle işin içinde olması gerekiyor ama ilk başta mantığı anlayıp sonra ezberlemeyi genel olarak tavsiye ediyorum.
Anladım. Peki mesela geçtiğimiz yılın AYT'sinde matematik çok zordu.
Hı hı.
Hani o sorular cidden öğrencilerin çalıştırıldığı seviyelere göre mi hazırlanıyor sence yoksa cidden bir tık üstünde mi? Olimpiyat soruları mı?
Ve genel olarak zaten bu sınavların dünya çapında yapılan sınavların hepsinin belli bir standardı olması lazım. Bir sene diğer seneden daha zor yapılıyor diye bir konuşma bile varsa ortada zaten bu sınavın sağlıklı olmadığını gösteriyor. Yani nasıl mesela atıyorum dünya çapında bir sürü sınav var. TOEFL, SAT vesaire bunlar hiç konuşulduğunu ben duymadım. Yani bu sene mi daha zor, o sene mi daha zor? Çünkü belli bir standartta ölçülerek yapılıyor. Ama Türkiye'deki sınavlar çok dalgalanmalı oluyor genel olarak.
Evet, maalesef. O zaman geldiğiniz için çok teşekkür ederiz Buğra abi.
Evet.
Çok keyifli bir sohbetti. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz.